Askere gitmeden önce yüz yirmi kiloydum. Ondan iki sene önce, o yüz yirmi kilodan iki sene önce seksen beş kiloydum. Sonra askere gittim. yüz yirmi kilodan yetmiş beş kiloya düştüm. altı ayda. beş buçuk altı ayda. O Toros dağlarında koşa koşa her Allah'ın günü köylere gide gide yürümekten. Günde iki ekmek yiyordum. Üç ekmek yiyordum. Günde üç ekmek yiyordum. Günde üç ekmek yiyordum arkadaşlar. Askere gidenleriniz vardır bilirsiniz. Karakollarda falan askerlik yapanlar. Sabah oluyordu. Bizim bir tane realde olsa birbirimize dalacağımız Mehmet diye bir geri zekalı vardı. Bana uyuzdu. Ben de bu salağa sinirdim, gıcıktım. Bu aşçıydı. Bunu giderdim kontrol ederdim. Acaba benim yemeğime bir şey koyacak mı diye her defasında böyle. Bana bana verirken tencereyi alırdım. Ben koyayım derdim. Önce ona koy falan derdim. Böyle bir manyak bir ilişki vardı aramızda. Çünkü hayvan hayvanları gördüğü zaman zarar verme üzerine bir beyin yapısı vardı. Ee, ve kasaptı aynı zamanda da. Yani şu kafadaydı. Eğer bir koyun öldürülecekse onu kulağından tutarak e, birazdan nasıl olsa kesilecek acılar içinde kulağından tutarak böyle kaldırarak onu kesileceğim yere götürebilirim kafasındaydı. Ondan sonra bir kere bunu yapmıştı. Ben de bunun kulağını böyle almıştım, tutmuştum aynı şekilde. Çünkü hayvan çok fena meyliyordu ve midem bulanmıştı artık. Daha fazla dayanamıyordum. Bir hayvana zarar veren bir insan olduğunda ona onun yaptığı her şeyi nokta nokta kafasında bir insan olduğum için. Ee, neyse işte öyle oldu yani. Sonra sosis yiyorduk sabahları falan böyle. Soslu sosis yapardı. İşte beyaz peynir, soslu sosis, domates. Otururduk böyle masaya böyle. Ekmekler, herkesin önüne bir ekmek. Bir tane böyle baton, baton ekmek mi ne ekmek deniyor ona? Balyoz ekmek, baton
Baton ekmek. Ba- ba- balaban ekmek. Ne ekmek o be? Her sabah insanların Türkiye'de yediği on üç liralık on iki liralık ekmek. Baget ekmek mi? Yok, baget değil.
değil, normal ekmek ya. Somun ekmek ha. Somun somun. Somun ekmek. Ulan bir ekmeği yerdim. yüz yirmi kilo gittim askerde. Her gün üç ekmek yedim. Sabah, öğlen, akşam. Ayda eder doksan ekmek.
yetmiş beş kiloya düştüm ya. yüz yirmi kilodan. Beni tanıyamadılar havaalanına gittiğimizde. Emre diye bir arkadaşım vardı. Arkadaşım dediğimde ne kadar arkadaş olur, askerlik arkadaşı işte. Ee, ilk, ilk gün ben askere yazıldığımda, geldiğim gün, askeriyeye Adana'da uçaktan indiğim gün orada karşılaştığım ilk insanlardan biriydi o. Nasıl eriteceğim bu kiloları diyordu. Sonra beni havaalanında tanımadı. Beni altı ay sonra gördü. O başka karakola dağıtılmış, ben başka karakola dağıtılmışım. altı aydır birbirimizi görmüyoruz. Artık bizim üç yüz yirmi yedinci kısa dönemler. Bir geldim böyle, baktım böyle, bakıyorum Emre'ye böyle. Emre de bana bakıyor böyle ama bir garip bakıyor yani. Şöyle bir bakış böyle bakıyor ama tanımamış gibi falan. Sonra böyle düşünceli düşünceli bakmaya başladı böyle. Bakıyor. Düşünüyor böyle, kafa proses etmeye çalışıyor. What the fuck diye. Benim lan dedim Emre, Oğuz falan. Yani inanılmazdı yani. Askerliği jandarma olarak mı yaptın? Evet evet, jandarma olarak yaptım. Sasi günaydın. Sabahın sikinde yayın açmışsın Haşmetli kralımız. Vay belgeselini zikem, gözlerim de gitti benim be. Landas, Rılandas. Rılandas şey mi lan yoksa? Yukarı alayım. Dün şey yedim çok. Tuzlu yedim, gözler gitti arkadaşlar. İrlanda. Lan İrlandas mı? Buradaki İrlandas denen abim yayıncım. Onu mu söylemek istedin şeyinde? Ne oldu? Ne belgeseli? Abi nasıl jandarma oldun sen mi? Jandarmayı sen seçmezsin. Komando olmayı, jandarma olmayı. Ha, komandoyu şey bildiğim kadarıyla şey seçiyor. Jandarmalığa ya şimdi her Türk askeri jandarma oluyor bildiğim kadarıyla otomatikman. Gidiyorsun askeriyeye, çağırıyorlar seni. Şu gün şu saatte gel la diyorlar. Geliyorsun. Ondan sonra jandarma oluyorsun. Ama jandarma olduğunda da zannediyorum ki komutanlar seçiyor seni. Ee, kısa dönem şeyin sonunda bir aylık bir aylık eğitimin sonunda atış matış falan yapıyorsun işte. Sonra karakollara dağıtılacaksın. O dağıtım sırasında zannediyorum komando falan. Ben jandarma oldum ama jandarma olduktan sonra bana sen komando olmalıydın dediler. Ee, şeyde karakolda. Niye dedim? Boyun uzun dediler. Ee, Ondan sonra. Bir dedim bu kiloyla nasıl olacağım? Sonra beni bir koşturdular. Ben tam komando olacak şeye geldim. Klasmana geldim. Askerlik bitti. Askerden giderken son gün bardak çaldım.
Ama çalmadım çünkü bardak benimdi. Ben onu şeye almıştım. Karakola almıştım. Karakoldan çıkarken askeriyede bakarlar. Komutanlar gelir, aç bakayım çantanı derler. Acaba ne çaldın? Acaba içinde silah var mı? T S K'nın bir mermisi, bir şeyi var mı? Cartı curtu var mı diye. Açtım, içinden o bardak çıktı. Benim dedim, buraya getirdiğim bardak dedim komutanım, hatıra olsun diye getirdim dedim. O da bana baktı, herhalde yarım akıllı bu dedi. Ulan kendi aldığın şeyin nesi hatıra olacak? Hani insan karakoldan bir şey çalar anlamında herhalde öyle bir bakış attı bana. Ne bileyim oradan bir, bir şey alırsın, bir çatal bıçak alırsın, bir şey alırsın.